Merhaba çocuklar, bir Türkçe videosuna hoş geldiniz. Bugün bir şiirimiz var. Okuma anlama metnimizde bir şiirimiz var. Ve şiirimizle ilgili aşağıda sorularımız var. Kuşlar ve Uğraşlar adlı şiirimize ilgili soruları aşağıda hep birlikte yapalım. Şiirimizi okuduk. Şiirimizi okuduktan sonra birinci kısımdan, birinci sorularımızdan başlıyoruz. Şiirin birinci dörtlüğünde hangi hayvanların adı geçmektedir diye sorumuzu görüyoruz. Ağaç kakan, karabatak, kırlangıç ve baykuş olması gerekiyordu. İkinci sorumuza geçtiğimiz zaman ise ağaç kakan aşağıdaki mesleklerden hangisiyle uğraşmaktadır dediğimizde tabii ki de cevabımız ne olacaktı? Marangozluk olacaktı. Üçüncü sorumuza geçtiğimiz zaman şiire göre mesleklerle hayvanları eşleştirelim demişiz. Ağaç kakan neydi? Marangozdu. Kırlangıç neydi? Sıva ustasıydı. Karabatak balıkçıydı. Baykuş bekçiydi. Martı çöpçü. Karga peynirciydi. İskete ise şarkıcıydı. Evet çocuklar, bunu da yaptıktan sonra bugünkü ödevimiz bu kadar diyoruz. Bir Türkçe videosunun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.